Çok güzel. Dur bakalım yakalayacağız. Yahya Yusufli, Luay Mustafa, Firebal, Rıza Ergül, Eren Bingöl, Semih Şen. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yaz demen yeterlidir. Hadi geçek. Güzel bir taklacı şuraya attı arkadaşlar. Dur bakalım yakalayabilecek miyiz? Evet. Sinekli. Vay parçalı. Çok güzel. Dur bakalım yakalayacağız. Arkadaşlar yakaladık onu. Nasıl? Çok güzel vallahi. Maşallah. Şansın bu kadarına pes gerçekten arkadaşlar. Nasip ayağa gelirmiş diyorlar ya. Yemin ederim var ya, takla atarak düştü ha. Harbiden anca bu kadar şanslı olur insan. Işıklarda. Biliyordum ha, bak yabanilerin orayı geçtim. Bir baktım takla atarak şap düştü. Çok güzel sinekli Şeytan Tepe, efsane bir şey. Allah vallahi vallahi vallahi. Bunları da hepsini benim karşıma mı çıkarıyorsun ya? Ne kadar güzel bir duygu gerçekten. Gerçekten çok güzel bir duygu. Şuraya bak. Şahane ötesi bir şey ya. Yemin ederim şahane ötesi bir şey bu kuş. Büyük ihtimalle sertti arkadaşlar. Çünkü gelir gelmez yere vurdu. Bak yere vurdu, taklayı attı, yükseldi. Ben de yabani güvercin zannettim. Sonra baktım tak düştü. Yere düştü, baktım aha sinekli. Bir de şeytan tepe. Vay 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 dedi. <laughs> Ula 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 ula. Nasip insanın ayağına gelirmiş diyorlar ya arkadaşlar. Gerçekten öyle bir şey var. Şu an ayağıma kadar geldi, o kadar söyleyeyim. Bakın daha iş şeyim bile yanımda ha. Daha eve gitmemişim. Daha yeni eve gidiyorum. Oha, görüyorsunuz maşallah ne kadar güzel bir sinekli. Tüyü de arkadaşlar çok güzel gerçekten. Sinekli, mavi sinekli. Vay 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 vay. Bir de şeytan tepe. Ey maşallah sana. Gözlere baksana. Kuş çok kaliteli bir kuş, ben size söyleyeyim. Paçalar, maçalar, el, ayak, kuyruk, her şey muazzam. Çok iyi değil mi gerçekten? Şuraya bakın ya. Ey maşallah ya. Ey maşallah ya. Zımba gibi. Ama çok baya bir tüy daha. Baya bir tüy. Dişi mi erkek mi bilmiyorum. Yorumlara yazın onu. Kuşlarımızı bıraktık. Emiro'yu aradım. Emiro gelecek. Bir kuşa baksın bakalım nasılmış. Kuş gerçekten efsane bir şey ya. Evet, uçurduklarımız da geliyor. Herkes geliyor.
Leon'um iyidir bugün çok şükür. Bugün benim oğlum iyidir maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Bin kere maşallah, bin kere, bin kere, bin kere, bin kere yemimizi alalım. Hemen geçelim. Bu ne? Annem yağmur yağıyor diye bak poşet koymuş buraya. Vay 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 vay. Yağmur girmesin içine diye. Düşünceli kadın, görüyor musunuz? Düşünceli kadın. Allah ondan da razı olsun. Her şeye göz yumuyor, görüyorsunuz. Bu kadar yem yeter onlara lo, değil mi? Hadi gençler, hadi gençler, hadi gençler. Vay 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 vay. Hadi bakalım gençler. Yeni bir arkadaşınız daha oldu. Emir geldi, Emir, Emir, Emir. Emir geldi, bakalım kuşu beğenecek mi? Emir o adliyenin oradan işten geliyorum. Tık bir baktım bir şey böyle dik böyle tak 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 ata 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 gidiyor. Ondan sonra bir daha geldi, bir daha yere sıfırladı, bir daha attı. Tık bir baktım düştü, bir baktım gerçekten kaçak.
Nerede?
Önce he? Aha bak gel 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 gel. Çok güzel. Çok güzel, şahane ötesi bir şey. Şuraya bak. Sinekli.
Sinekli mi abi?
Paçalara maçalara baksana ne kadar güzel, ne kadar düzgün, görüyor musun?
Dişi ama sana söyleyeyim bu.
Allah Allah.
Dişi.
Ben diyorum erkektir. Hele bir al al getir, al getir. He? Çok güzel değil mi? El ayak çok düzgün.
Ulan çok güzel mi?
Gerçekten çok iyi.
Güzel.
Aa, böyle sıfıra geldi ha. Yerde sıfıra geldi, ben bayağı da uzaktım ondan. Böyle sıfıra geldi, vurdu vurdu kalktı, bir daha geldi, bir daha vurdu.
Söyleyeyim mi? Çok ayaklara bak, ayakları.
İkincisinde bir baktım şalak kendini indirdi.
Nerede?
Adliyenin orada.
O diye.
Gelirken o dönercinin orası var ya, hemen orada. Baksana çok iyi lan.
Tüyde diye dişi gibi gözükebilir ama erkeğe benziyor.
Büyük ihtimalle erkek diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
İriliğinden erkek olabilir bak.
Değil mi?
Çok iri bir şey.
Çok iyi duruyor lan. Maşallah ya. Gerçekten çok güzel. Eli ayağı mayağı, ellerine ayaklarına baksana, bak paçalara bak.
Sonra <laughs> bacaları var.
Muazzam ya. Kanadını manadını açsana, ona dikkat ettim. O da çok iyi. Baksana.
Jilet gibi.
Jilet gibi maşallah ya. Çok güzel bir sinekli gerçekten.
Tüyde daha tüyde.
Daha tüyde bu bir kendini düzelttikten sonra sen bunu gör.
Tüyde bir öyle uçuyorsa var ya.
Sıfıra vurdu, sıfıra sıfıra. Aldığım beyaz gibi var ya, o da böyle sıfıra vurdu kalktı. İki sefer böyle sıfıra geldi vurdu.
Çektin mi?
Orayı çekemedim.
Yakalayışı falan.
Uzaktı. Ben böyle geliyor vuruyor. Adliyenin orada vuruyor. Ben de diyorum o nedir?
Biri mi orada kuş uçuruyor falan filan hesabı. Ola bir baktım geldi şak kondu. Benden böyle yaklaşık 20 metre falan da uzaktır ha. Böyle bir yakınına gittim baktım kaçak. Hemen videoyu açtım dedim arkadaşlar dedim kaçak falan.
Video çekerken yakaladın değil mi?
Orayı yakalarken çekemedim ama yani videoda böyle valla böyle tam kalkıyordu, tuttum onu.
Kolay mı yakaladın, zor mu? Aa.
Atladım üzerine yakaladım.
Çok güzel bir şey.
Değil mi? Gerçekten çok iyi.
Sinekli mavi. Şeytan Tepe. Daha tüydedir, bir tüyden çıksın.
Tabii bir şeytan tepesi tam böyle düzelecek. 10 numara duruyor. Şuraya baksana maşallah.
Bu erkek şimdi
Boynu moynu çok iyi. He?
şu an tüyde diye dişi gibi gözükebilir ama erkek.
Kuş gerçekten hani bak ilk defa yakalamış olduğum kaçaklarda beğendiğim bir kuş çıktı. Bak o kadar söyleyeyim sana.
Paçaları çok hoşuma gitti ya.
Değil mi?
Baksana şu paçalar.
<laughs> Ne kadar düzgün duruyor maşallah.
Bakın. Çok güzel paçaları var. Oh.
Onu koy yerine de. Onu koy yerine kuşları biraz yemleyelim ya. Kuşlar bizi bekliyor. Bak Leon başkan girmiş şeyin üzerine. Gel.
Bayağı takla atıyor mu?
Aa, Leon, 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 Leon. Leon'un yarın videoda arkadaşlar kanadını çekeceğiz. Çekeceğiz derken makaslayacağız sizlerle beraber. Sizlerle beraber yapmak istiyorum bunu arkadaşlar. Siz de buna şahit olun. Hep beraber yapalım. Leon'u artık yavaş yavaş düzeltelim diyorum. Kim bu? Burada kim? Lan Topalo yürü lan.
Amca o gün Muhammed gelmişti ya o gün.
Eşek sıpası. He.
Biz onunla adliyeye gittik. Var ya öyle bir gündü ki beyazlar doluydu. Sana söyleyeyim bak.
Şaka mı yapıyorsun? Adliyenin orada mı?
Şöyle bir ha. Tamam bir gittik baktık.
O Leon, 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 Leon yavaş oğlum, yavaş oğlum, yavaş. Aferin tamam.
Gittik.
Hemen şeye kalkıyor bak yine melulleşmeye başlıyor. Yavaş.
Gittik tamam ne vardı biliyor musun amca?
Leon uçmasın, Leon uçmasın, Leon bugün uçmasın. Tamam söyle şimdi.
Gittik. Hani bu siyah kanat postalar var ya.
He.
Bir tane ondan indi. Abi böyle sana nasıl diyeyim? Aa şu vanla mesafemiz bu kadar. Ha buradaydım ben. Şey vanla.
Posta mı?
Posta posta. Gittim hamlemi yaptım. Kuşu bak nasıl biliyor musun? Abi böyle koydum ya. Kuş alttan kaçtı gitti. Sonra o gitti.
Allah Allah.
Tamam o gitti.
Bak oğlum ben sana bir taktik vereyim. Bak. Yemi şöyle atacaksın. Yemi atacaksın. Uzağa gideceksin. Bütün kuşlar yemin üzerine gelecek.
Tamam yeme gelmişti.
Arkadan geleceksin, hamleni yapacaksın. Başka türlü kaçağı yakalayamazsın.
Arkaya gidince dönüyor pezevenk.
Kaçağı hızlı yakalamak istiyorsan öyle yapacaksın. Ya taklacı olacak, yerden kalkamayacak. Hamle yapacaksın.
Taklacı değildi işte posta al.
Ya da postaysa yemi atacaksın. Herkes yem yerken arkadan hamleni yapacaksın.
Ama amca yeme gelmiyordu ki kuş. Yeme gelse
Başka türlü yakalayamaz.
Tamam o gitti, baktım bir tane bembeyaz posta geldi.
Bak ben o geçen çocuğa yakalamış olduğum kaçağı ne yaptım biliyor musun? Baktım yeme falan hiç gelmiyor. Uzakta takılıyor. Yemi attım, bir sürü yem attım yere. Ondan sonra gittim köşeye geçtim. Bütün kuşların yemin üzerine gelmesini bekledim. Bütün kuşlar, yabaniler geldi yemin üzerine. Arkadan bir geçtim. Pat bir koydum
Benim yemim çok değil ya. Benim yemim ne kadar vardı? 2-3 avuç vardı.
İşte eğer ki yakalamak istiyorsan çok yemle gideceksiniz. Böyle arkadaşlar, taktik budur.
Tamam o gitti, baktım bembeyaz bir tane posta geldi.
Allah Allah.
Dedim bu ne?
Bembeyaz.
Bembeyaz ya.
Adliye şeyin orada mı?
Adliyede.
Adliye mi maçka mı? Şey park mı?
Adliye. Adliye abiye.
He, o postayı ben biliyorum. Beyaz bir tane posta var orada arkadaşlar.
Bembeyaz. Bembeyaz tam.
Geliyor gidiyor. Fazla beklemiyor.
Bembeyaz geldi. Geldi, ona hamlemi yaptım.
Allah Allah.
Ay, yemim bitmiş. Aç kadarcık yem olsa yakalardım ha.
Hadi.
Kuş öyle bir şeye geliyordu ki yeme.
Aç mıydı?
Açtı.
O zaman yeni gelmişti. Bak bunun gibi. Bu da hemen geçecekti o yabanilerin arasına ben gelmeseydim. Ya biri yakalayacaktı ya da yabanilerin arasına geçecek.
Ama yabaniler de hepsi uçmuş çatıya gider.
Şimdi kimse yoktu. Yem veren kimse yoktu yabanilerin orada. Geldim baktım öyle takıldım biraz.
Tamam o gitti. Baktı bir tane daha geldi.
Allah Allah.
Beyaz kafası benek olan var ya böyle kırmızı.
He, o geçenki kırmızı.
Tamam o da var.
He.
Üç aynı anda aynı gün geldi ya.
Ya oraya çok kaçak geliyor arkadaşlar. Tam semtin ortasında olduğundan dolayı ve alan da baya bir geniş. Alan geniş. Yüksekten uçan kuşlar direkt oradaki yabanileri görebiliyorlar. Ve hele ki açlarsa inmek istiyorlar ve indikleri dakikada benimle karşılaşıyorlar.
Aç olmaları lazım.
<laughs> Yani yabanilerin arasına indikleri dakika Sezgin Baba orada onları bekliyor. Ve hamlesini yapıyor, yakalıyor şimdiki.
Gerçi kaçak bak paçalı olanlar daha kolay yakalanıyor arkadaşlar. Postalar çünkü refleksleri çok iyi postaların mesela.
Abi düzler biraz zor oluyor. Paçalar biraz daha kolay yakalanıyor ama düzler baya bir zor oluyor. Ve biliyorsunuz ki ben de zoru seviyorum. Her zaman zor benim işimdir. Evet, bugün de nasibimizi aldık. Hem de çok güzel bir kuşla nasibimizi aldık gerçekten. Hayırlı uğurlu olsun. Bak bu kuşu beslerim. Ama biraz karantinada durması gerekiyor. Geri kalan böyle istemediğim kuşları elden çıkaracağım arkadaşlar.
Bakın ben paçalı yakalayabiliyorum ha.
30 binde inşallah elden çıkaracağız yavaş yavaş istemediğimiz kuşları.
Ben bir tane.
Geri kalan güzel kuşlarımız.
Yani arkadaşlar size söyleyeceğimiz şuradaki koşuların bir kısmını unutun.
Onların yerine Van düşünün.
Yani biraz vanları çoğaltmak istiyorum. Nasıl çoğaltmak istiyorum? Aslında elimdeki vanlarla çoğaltmak istiyorum. Yani yavru almak istiyorum. Yavrularını alıp kendim uçuracağım. Niye diyeceksiniz? Çünkü yavru aldığım zaman arkadaşlar bir kere çıkarayım, ikinci sefer artık kuş alışır bana. Ama öbür türlü anaç kuş olduğu zaman gerçekten Van kuşunu alıştırmak çok zor. Bu yüzden anaç kuş fazla beslemek istemiyorum. Ama nedense genelde hep anaç kuş var bende.
Lan oğlum niye kendi çaktı ha?
Kim?
Dumanlı.
Dumanlı. Dumanlı eşektir ya.
Babasının geli.
Arkadaşlar, bugünkü nasibimizi aldık. Bu videomuzun sonuna gelelim artık, değil mi? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.